Bu okula gelirken ben keman çalmayı öğrenmiştim işte böyle çat pat. Yurda geçince derslerin kalacağını, işte bir daha artık çalmayacağımı falan düşünüyordum ama gösterilere bile çıktım. Hani ilk deneyimim de benim için çok özeldi. Çok heyecanlıydım ve gerçekten harika bir fırsattı benim için. Şey konusunda hiçbir çekinceniz olmasın. Okul sizi kesinlikle destekliyor. Hem akademik anlamda hem de sosyal anlamda. İşte acaba fen lisesine gelirsem şunu bırakmak zorunda kalır mıyım diye düşünmeyin. Hepsini bir arada yürütebilirsiniz. Tabii ki çalışacaksınız, ders çalışacaksınız ama bunlara da vakit ayıracaksınız. Bu şekilde Hilal hocamız bizi her şekilde destekliyor. Beraber çalışıyoruz, parçayı düzeltiyoruz. İşte kendi aramızda gruplar oluşturup yine bunu sahnede sunabiliyoruz. Gerçekten güzel. Sizleri de aramızda görmeyi çok isteriz. Hoş geldiniz gelenlere de. Umarız ki faydalı bulursunuz bu videoları. Böyle kendinize iyi bakın, iyi günler.
Merhaba, ben Gülce. 10. sınıfta Kocaeli Fen Lisesi'ne nakille geldim. Uzun zamandır da piyano ve elektro gitar çalıyorum. Okulumuzda kendimi bu yönde geliştirmek için bir sürü fırsat var. Müzik kulübümüzün sık sık okul içinde ve dışında etkinlikleri oluyor. Müzik yarışmalarına katılıyoruz. Bu yıl okulumuzda müzik dersleri ve grup çalışmaları için yeni bir sınıf yapıldı. Çok da güzel oldu. Ben kulübün bir parçası olmaktan çok mutluyum.
Merhabalar, ben 12B sınıfından Cansu Sambay. Okulumuzun özellikle müzik alanındaki sosyal aktivitelerinde aktif olarak görev almaktayım. Kocaeli Fen Lisesi akademik alandaki başarılarının yanı sıra sosyal alandaki başarılarıyla da kendini kanıtlamış bir okul. Hem kendi bünyemizde gerçekleştirdiğimiz müzik etkinlikleri hem de katıldığımız ulusal çaplı liseler arası müzik yarışmalarıyla yıl içerisinde sevinçli, coşkulu ve bir o kadar yoğun bir dönem geçiriyoruz. Bu gibi etkinliklere katılmak özgüvenimizi kazanmamıza ve arkadaşlık ilişkilerimizi güçlendirmemize büyük katkı sağlıyor. Her ne kadar bazen sosyallik ve dersler arasındaki dengeyi sağlamakta zorlansak da bunların ileride bize çok büyük katkılar sağlayacağını biliyoruz. Özetlemek gerekirse okulumuzun asıl amacı bizlere tıp fakültesi veya mühendislik fakültesi kazandırmak değil. Okulumuzun asıl amacı geleceğin müzisyen doktorlarına, ressam mühendislerini yetiştirmek.
Merhabalar, öncelikle ben Deniz. Okulumuzun müzik kulübünde keman çalıyorum. Aslında bu okula başlamadan önce 3 yıl kadar keman eğitimi aldım. Sonrasında bir yıl ara verdim ve o ara içerisinde neredeyse hiç kemanımı elime almadım diyebiliriz. Sonra Kocaeli Fen Lisesi'ne başladığım zaman Hilal hocamızın da desteğiyle orkestrada çalma fırsatı yakaladım ve tekrar keman çalmaya başladım. Bu sayede de sonrasında keman eğitimime devam etme kararı aldım. Ve şu an hala kurslarıma devam ediyorum. Eğer sizin de böyle müzik veya spor konusunda bir yeteneğiniz varsa sakın fen lisesine başlıyorum, bunları bırakmam lazım diye düşünmeyin. Tam tersi, bizim okulumuzda bu konularda size birçok fırsat sunuluyor zaten. Şimdiden önümüzdeki yıl bizim okulumuza gelecek olanlarınıza hoş geldiniz diyorum.